İstanbul'da yasağın ilk günü tüm caddeler bomboş. Ancak istisnai durumda olanlar işlerinin başında.
İstanbul'da 2 gün sokağa çıkma yasağı var ancak fırınlar bu yasağın istisnalarından bir tanesi. Onlar 2 gün boyunca normal kapasitelerinde ekmek üretmeye devam edecekler.
Aynı personellerimiz aynı şekilde vardiyalarına devam ediyor. Kendilerine evlerine getirip götürüyoruz. Yine de tam kadro çalışıyor. Gerekli tüm hijyen önlemlerini aldık. Onunla beraber her şeyi gerektiği gibi yapıyoruz.
İstanbul'un en yoğun olan caddelerinde de sessizlik hakim.
Burası Üsküdar Meydanı. Covid-19 salgından önce İstanbul'un en kalabalık olan noktalarından biriydi. Ancak alınan tedbirler ve sokağa çıkma yasağıyla birlikte Üsküdar Meydanı da şimdi boş kaldı. Kadıköy İstanbul'un en kalabalık noktalarından biriydi. Ancak sokağa çıkma yasağıyla birlikte ve alınan tedbirler doğrultusunda seferler durduruldu, vapurlar halatlarla bağlandı, iskeleler kapatıldı. Durum böyle olunca Kadıköy'de şimdi çok sessiz kaldı.
Normal şartlarda araç ve yaya trafiği anlamında İstanbul'un en hareketli caddelerinden biridir Fevzi Paşa Caddesi. Ancak ilan edilen sokağa çıkma yasağıyla birlikte burada da bu yasak etkisini gösterdi ve istisnai durumları olanların haricinde kimse sokağa çıkmadı.
Hasta bakıcı olarak çalışıyorum. Şimdi sabah da nöbete arkadaşlar geç geldi. Onlar da otobüs bulamadığı için geç geldiler. Sefer 9.30'daymış ama 8.30'dan beri otobüs Beyazıt'ta bekledim. Otobüs gelmedi. Hani burada vezneci arabası biraz daha sık diye geldim ama burada da otobüs yok. Sabaha kadar çalıştım. Gece de nöbete geleceğim ama eve gidip şimdi gidemeyeceğim herhalde.